Emeklisiyim. Ama bayram ikramiyeleri olan 1000 liraları bizler alamıyoruz.
İnsanlar gerçekten çok muzdarip. Arabası var, arabasını kullanamıyor. Bir emekli maaşım var, geçinemiyorum diyor. Markete gidiyor, geldiği zaman işte yoğurdu dün bir hafta önce şu fiyata aldım, bugün bu fiyata aldım diyorsunuz. Aman sakın bir daha eve yoğurt alma, aman eve süt alma. Ama bunun yanında konuştuğunuz zaman bu insanlar neden gene sabit fikirli olarak asla değişmiyorlar? Biz ne yapmalıyız ki bu insanları
Ne yapalım, alternatif yok diyorlar. Şimdi bu kadar köklüyken Saadet Partisi niye hala alternatif olamıyor?
Nereden kesebilirse onu kendine kar sayan vaziyetteyiz ve şu anda biliyorsunuz birkaç gün önce bir haber çıktı. Devletin arazilerini satışa çıkardılar, hazine arazilerini. Birikimler o kadar tükendi ki devletin hazineleri satışa çıkarıldı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiç bu noktaya gelinmemişti. Diyor ki bu kadar olumsuzluk varken niye bu insanlar anlamıyor? Bu insanlar anlayacaklar. Birincisi vakti var. Bizler kadere inanan insanlarız. Vakti var. Vakti de artık çok yakın. Ama onlar gibi 20'şer 30'ar basın şeyimiz yok. Ama biz varız. Biz inanan insanlar varız. Ve biz o inanan insanlar olarak gerekirse kapı kapı dolaşacağız. Herkese derdimizi anlatacağız ve bu vatanı hep birlikte kurtaracağız Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, size gösterilmiyor diye Saadet Partisi'nin çalışmadığını sakın sanmayın. Biz kadın kolları ve ana kademe olarak 7/24 arazideyiz. Acıları paylaşıyoruz, dertleri paylaşıyoruz, sıkıntıları paylaşıyoruz. Hiç ötekileştirmeden biz bu vatanın evlatlarının hepsini kucaklamaya çalışıyoruz. Biz bütün işsizlerin işinin garantisi olacağız. Açların yemeğinin garantisi olacağız. Yetimin, öksüzün garantisi olacağız. Garibin, gurebanın garantisi olacağız sözünü veriyorum.